Merhaba arkadaşlar, Triton TV'ye hoş geldiniz. Ben Ali, gördüğünüz gibi Kadim Craft'ta merkez evdeyim arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte artık Kadim Craft sezon 1'in final bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ne yazık ki bu sezon burada bitiyor. Biz de bayağı çalıştık, yaptık. En son yaptıklarımıza bir bakalım. Ondan sonra Kadim dostlarla toplanıp finalimizi yapmış olacağız arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz öncelikle merkez adamızda başlamıştık. Bu adanın etrafında gelişe gelişe ilerlemiştik. Ve ilk olarak şuradaki evimizi yapmıştık arkadaşlar. Gelin bir evimizi gezelim. Hop. Şöyle burada ufak bir sandıklarımız, fırınlarımız falan vardı. Şurada tuvaletimiz vardı. Bak hala çalışır durumda. Hop şöyle kapattığımız zaman kendisi çalışır durumda bir tuvaletimiz var. Üst kata bir yatak odası yapmıştık. Dediğim gibi burası ilk yerleşim yeri için yaptığımız ve buraya şömine bile yapmışız. Gayet güzel. Hatta yanılmıyorsam eğer bulabilirsem şimdi şurada bizim bir maden girişimiz vardı. Aynen. Buradan madene gitmiştik. Buradan da arkadaşlar bir zombi spawner'ı bulmuştuk. Buradan zombi spawner'ına bir yol yapmıştık. Aynen ilk XP'lerimizi buradan kasmıştık arkadaşlar. Şöyle bir zombi spawner'ı vardı. İçeriği size tam gösteremeyeceğim ama belki yukarıdan kırıp gösterebilirim. Şöyle size bir göstereyim. Burada bir spawner'ımız vardı. Zombiler spawn olup aşağı gidiyorlar. Biz de onları öldürüp XP'lerimizi kasıyorduk arkadaşlar. Hey gidi günler hey. Bunu ikinci bölümde mi, üçüncü bölümde mi ne yapmıştık arkadaşlar. Şimdi ondan sonra herkes kendi yerlerine, base'lerine dağılmıştı. Biz de kendi base'imiz olarak çölü seçmiştik arkadaşlar. Ve çöle gitmiştik. Hadi gelin hep birlikte yerleşim yerimize gidelim. Bizim evimiz, base'imiz şu taraftaydı. Yan tarafımızda Mehmet Ali, bu tarafımızda da Emre DGN vardı arkadaşlar. Şimdi ilk olarak çölde bir tane savanna kısmı bulmuştum. Oraya yerleşmiştik. Şöyle bir gidelim. Hoppa. Aynen şuradaki savanna kısmına yerleşip ilk gelişimlerimizi yapmış. İlk evimizi de burada inşa etmiştik arkadaşlar. Bu ev de gayet güzel olmuştu. Herkes bu evi beğenmişti. Alt katımız sandık odasıydı. Şöyle Mehmet Ali'nin hala şeyi burada duruyor. Redstone zamazingosu. Şurada fırınlarımız falan vardı. Burada çok katmanlarımız vardı. Mesela şurada balık farmımız vardı. Balık farmımızı buraya koymuştuk. Aynen. Gayet güzel. Hatta sandıklar falan hala duruyor burada. Üst katındaysa büyü ve iksir için kullanmıştık arkadaşlar burayı.
Vay hey gidiyor günler hey. Bu ev hakikaten güzeldi yalnız. Burayı, hatta ilk balık farmını buraya yapmıştık. Hala üstteki deliği duruyor ve burada bizi creeper patlatmıştı. Havaya uçurmuştu creeper bizi. Şurada köylülerimiz vardı. Şöyle bir bakalım. Hala bu yavrucaklar burada yaşıyorlar. Bayım. Oo güzel. Ve sonra arkadaşlar havalimanı inşaatına başladık. Hatta şuraya çok fazla golem birikmişti. Buraya golemleri öldürmek için ben böyle bir sulu sistem yapmıştım. Baktım bunun içinde çılgınlar gibi üremeye devam ediyorlar. Burada demir farmı olarak kullanmıştık burayı. Düşük bütçeli demir farmı yapmıştık buraya. Daha sonra arkadaşlar havalimanı inşaatımıza başladık. Burada 310 numaralı pistimizi yapmıştık. Şu ışıklarımızı bir daha bir çalıştıralım. Hoppa. Bayağı büyük güzel bir pist olmuştu. Şimdi nasıl yapalım? Şunu bir kırsak. Geçici olarak. Tekrar bir çalıştıralım. Işıklarımız final bölümümüzde yanıp sönmeye devam etsinler. Şöyle gördüğünüz gibi piste giden yolu gösteriyorlardı. Şuraya havaya bir tane uçak yapmıştık. Bu uçak inişe geçen uçağımızdı. İlk yaptığımız uçak buydu arkadaşlar. Şöyle bakalım. Hop. Işıklarımız gayet güzel çalışıyor. Şöyle uçağımızın tepesinde bir uyuyalım. Sonra pisti yaptıktan sonra artık işte yan yolların falan inşaatına başladık. Yanılmıyorsam yan yollardan sonra ilk olarak şu terminal binasını yapmadan kuleyi mi yapmıştık? Ya kuleyi yapmıştık ya şuradaki şey yapmıştık. Uçak garajını yapmıştık. Adı şu anda aklıma gelmedi. Kulemiz de bu şekilde arkadaşlar. Hadi gelin sizle beraber içinde bir ziyaret edelim. Bunun alt katında arılar için kullanmıştık. Şurada da bir haritamız vardı. Şöyle size göstereyim. O bu harita güncel değil ha. Daha buradaki otel motel bunlar görünmüyor. Artık bunu haritayı paylaştığım zaman siz kendiniz burada oynarken güncelleyebilirsiniz arkadaşlar. Kule binamız da bu şekilde olmuştu. Bunun alt katında arılarımızı çoğaltmıştık. Bayağı bir arı vardı burada. Ben size daha sonra gösterdim bilmiyorum ama şöyle ben kovanların sayısını arttırmıştım arkadaşlar. Buradaki arıları da dediğim gibi siz haritayı aldığınız zaman kullanmaya devam edebilirsiniz. Devam. Sonra şu yan tarafa terminal binamızı yaptık. Terminal binamız da gayet güzel olmuştu. Şöyle size bir içini de göstereyim. Burası giden yolcu valiz tesliminden tutun da Şurada pasaport kontrolüne kadar her şeyimiz mevcut arkadaşlar. Burada lamalarımız bekliyor. Burada uçağa gidiş kısımları ve kendi uçaklarımıza geçen yerleri de buradan yapmıştık. Gayet de güzel oldu buralarda. Bunun bir alt katı daha var. Gelin şimdi oraya inelim. Şuradaki körüğün içinden. Buradan direkt uçağa gidiyor. Hatta şu uçağın da içine bir bakalım arkadaşlar. Şöyle kokpitimiz gayet güzel olmuştu. Buradan da artık alt katına geçiş yeri. Bunun için daha tam tamamlamamıştık ama şimdilik iş görüyor. Gayet de güzel. Daha sonra ne yapmıştık arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Şuradan. Bunun altında hatırlarsanız yün farmımız var. Şöyle bir yün farmına da göstereyim size. Bu da renkli renkli koyunlarımız var arkadaşlar. Bunlar otomatik. Şuradaki makaslar sayesinde yünleri kesiliyor. Ve otomatik olarak şuradaki aşağıdaki raylarla birlikte yukarı doğru geliyorlar. Şuradaki vagonlar bunlar bak. 3 tane içinde yün var. Bunda bu boş. Buna hala kesilen olmamış. Bu da bir tane turuncu almış gidiyor. Bu yünler burada toplanıyordu arkadaşlar ve şurada ayrıştırma sistemiyle ayrışıyor. Gördüğünüz gibi kendi renklerine göre ve biz bunları kullandık. Baya baya da yün harcadık arkadaşlar. Şunların içi beyaz yün dolu. Haberiniz olsun. Sonra bunun ön tarafındaki yolu yaptık arkadaşlar. Şöyle otoparkımız burada. Bu da gayet güzel olmuştu. Şöyle bir göstereyim. Kapımızı yaptık. Çıkış kapımız. Burada da bizi bir tane at koruyordu. Aynen. At hala içinde duruyor. Gayet güzel. Sonra burada uçaklarımızı yaptık. 3 tane uçağımız var. Bir tanesi kargo uçağı. Şu bizim kargo uçağımız. Hop, yüklenmedi. Heh. Kargo uçağımız içinde kumlar ve kum taşları var. Şurada yolcu uçaklarımız. İşte havalimanı içindeki araçlar, taşıtlar. Bir tane otobüsümüz var. Şurada tankerimiz var arkadaşlar. Şurada da hangarımız var. Hangarımızın içinde bir F-16 vardı ama F-16 bir parçalanmış. Şurası yanmış galiba. Bilmiyorum ne olmuş. Ya da creeper gibi bir şey patlamış. Bunun altında da, hangarın altında da asıl bizim farmlarımız mevcuttu. Burada işte bambu farmı, mantar farmı, kabak farmı, karpuz farmı, kaktüs farmı, su yosunu farmı, tavuk farmı gibi farmlar var. Burada da koyun farmımız vardı ama bunu kapattık daha sonra. Çalışmıyor şu anda. Gene burada bir vagon geliyor, bunları topluyordu arkadaşlar. Yukarıdaki dağıtıcı sistemimize bırakıyor. Onlar da burada ayrışıyorlar.
Şöyle mesela karpuzlar, kabaklar, işte kaktüsler, bambular, tavuklar, tüyler falan hepsi burada. Hatta şu tavukları alalım. Balık yerine tavuk yiyelim bu bölümde. Ben burada birikenleri şuradaki sandıklara doldurdum. Bunlar da yine eğer haritayı oynamak isterseniz kullanabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra şuradaki yollarımızı genişlettik ve evimizi buraya taşımıştık arkadaşlar. Burada kendimize gayet güzel büyük bir tane ev yapmıştık. Şu tarafı bizim sandık odamızda. Tüm malzemelerimiz burada. Bak buraya çöpleri atmışım. Tüm malzemelerimiz burada. Şu tarafta mutfağımız, arkada yüzme havuzumuz. Baya baya sağlam çalıştık burada da. Şu tarafta büyü malzemeleri ve iksir malzemelerinin olduğu odalar mevcut. Bunların da daha tam tasarımları bitmemişti. Lakin bunlar da tamamlanmış oldu. Daha sonra şuradaki otelimiz. Otelimiz de gayet güzel. 7 katlı 70 odalı bir otel yapmıştık. Şöyle. İşte burası mesela gri, koyu gri, siyah, işte kahverengi, kırmızı. İşte mesela her katta böyle şöyle odalar vardı arkadaşlar. Köşe odalar daha geniş. Odalarda bu da bayağı büyük bir inşaat olmuştu arkadaşlar. Bir kısmını canlı yayında yapmıştık. Turuncu kat, turkuaz kat ve çatı arkadaşlar. Son olarak da şurada saha çalışmasına başlamıştık. Ben bölüm arasında saha çalışmasını bitirdim. Sizden gelen talepler doğrultusunda şöyle çizgili çizgili yaptım. Gayet de güzel göründü. Bunun tribünleri falan yapılacaktı ama artık o da başka bir sezona nasipse yaparız. Gördüğünüz gibi sahamızda tamam. Şurada bir kısım yer kalmış. Buna da kum yetmedi büyük ihtimalle. O yüzden orası da yapılmadı. Gördüğünüz gibi bu da tamamdır. Gelin artık yavaş yavaş merkezimize dönelim ve kadim dostlarımızı bekleyelim ve finalimizi yapalım arkadaşlar. Şöyle hatta bakın şu taraftan gideyim. Bu tarafta Emre abinin yeri var dediğim gibi. Şurada bir yerde farm vardı. Onu da size göstermek istiyorum. Evet, şurada da gördüğünüz gibi Guardian Farm'ı var. Buradan da çılgınlar gibi deniz feneri elde etmişim ve deniz fenerini acayip kullandım arkadaşlar. Biliyorsunuz ben deniz fenerini kullanmayı seviyorum. Merkezdeki dükkan mesela mantar dükkanımız. Emre abinin dükkanı. Şurada yün dükkanı, kanat dükkanı, slime dükkanı, Ali Deniz'in neydi bu? Kuars dükkanı. Şurası neydi? Fişek dükkanı mıydı? Aynen, fişek dükkanı.
Şurada berber, yanında market, arı dükkanı, baya baya dükkan olarak da çoğalmıştık arkadaşlar. Şurada Enderman Farm'ı, odun dükkanı, Ali Deniz'in evi, barut dükkanı, Doğukan'ın evi arkadaşlar, tilkilerimiz. Bunlara dayı, ben ve şeyi bulmuştuk. Hüseyin. Böyle bir keşfe gitmiştik. İnek bulmaya gitmiştik. Tilki bulmuştuk arkadaşlar. Merkezdeki evimiz. Neydi? Odun dükkanıydı aynen. Şu tarafta dayının ve Hüseyin'in evleri var. Şöyle bir gidelim. Mehmet Ali'nin, Murat'ın evi, Mehmet Ali'nin evi, Mehmet Ali'nin dükkanları vardı burada. Şurada bizim bir kum dükkanımız vardı. Demir farmımız uçan bir balon şeklindeydi. Tamamdır artık şöyle. Artık unuttuğum yerlerde varsa affola. Şöyle bir gidelim. Ve burada kadim dostlarımızı bekleyelim arkadaşlar.
Herkese merhaba.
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 Hoş geldiniz dostlar.
Merhaba. Nerelerdesiniz abi? Uzun zaman oldu ya.
Bayağı oldu ya böyle kalabalık olmayalı.
Ya öyle. Azıcık özle bizi diye sık sık gelmedik.
Aynen. Her şeyin başladığı noktadayız.
Aynen öyle.
Evet. Oğuz abi yayı da gelmiş abi, o zaman tamamız.
Arkadaş.
Her zamanki gibi. <chuckles>
Şu Oğuz'un elindeki yayı bırakın ya.
Aynen, şu Oğuz'dan yayı alın abi. İlk bölümden beri.
Yeşilçam dayağı atılacak yuvarlak.
Vallahi ya, yerdeki toplara bak, yerdeki toplar hala. <chuckles>
Geliyor abi sıra.
Sen şöyle bir
Elmasları giyeyim de ne olur ne olmaz.
ortaya gel bakalım. Oğuzcuğum.
Evet, bugün Oğuz abiden çok önemli bir açıklama bekliyoruz. O yüzden toplandık.
Evet Oğuzcuğum, seni dinliyoruz.
Evet, hayırlı bayramlar arkadaşlar. Bugün bayramın birinci günü. Biz toplandık. Bayramınız mübarek olsun.
Sağ olasın, sağ olasın.
Sadede gel Oğuz, sadede gel. <chuckles>
Bu kadar, ben bunları anlatacağım.
Tamam. Şimdi dostlar, bundan 4-5 önce, 5 aydan fazla olmadı herhalde. Tam bu noktada başlamıştık ve bu evi dikerek böyle bu seriye başlamıştık. Bugün de bu noktada bu seriyi sonlandırıyoruz. Ama size bir sürü açıklamamız var. Güzel haberlerimiz var. En kötü haberimiz bu olsun. Seriyi sonlandırıyoruz. Evet. Kadim Craft'ın sezon 1'i bitti.
Aynen.
Bir şey de diyerek başlamak istiyorum. Biliyorsunuz benim için her son bir başlangıçtır. Bu da birçok şeyin başlangıcı olacak. 3 gün sonra falan herhalde Hüseyin bir şey çıkıyor. Minecraft Dungeons.
Evet, inşallah yine hep birlikte o gibi oyunlar veya farklı oyunlarla da bir arada olacağız, oynayacağız. Önemli olan ne oynadığımız veya ne yaptığımız değil, bir arada olup birbirimize saygılı güzel bir şekilde oynamamız.
Kesinlikle beraber olmak ve eğlenmek. Benim için çok güzel bir seri oldu abi. Çok kısa zamanda çok güzel 3 arkadaş daha tanıma şansım oldu. Ve yani ilk bölümden, ilk haftadan belki ısınma şansı buldum ama yine de o ilerleyen zamanda da herkese ısındım. Oğuz hariç. Neyse.
Biz soğuk kaldık zaten ya.
<chuckles>
Bir diğer konu da farklı tabii ki hazırlıklarımız var diye söyledi ya Yasin. Biliyorsunuz Emre abi ve ben modlu Minecraft oynuyoruz. Ara sıra Yasin'in kanalında da modlu Minecraft'lar geliyordu. Biz de yavaş yavaş artık kadim dostları da modluyla tanıştırmak istiyoruz. Bunun için
Evet, bir bulaştıralım. Ali bir bulaştıralım modluya şimdi kadim dostlarım.
aynen öyle. Aynen ya, bu survival, survival bunlarla uğraşılmasın artık, yeter ya.
Tabii. Bak ya, kafana kafana vururum seni.
<laughs>
Survival'a laf edemezsin.
Aa.
<laughs>
Hüseyin çıktı bak. Adam gitti.
<laughs> Düştü.
Adam gitti abi.
Kuş
Aha.
dedi.
O yüzden bakalım.
Neyse, tabii modlu deyince böyle hiç aklınıza şey gelmesin. 100 bölüm devam edecek bir modlu gelmesin. Çünkü mod paketlerinde multi oynamak biraz riskli bir iş.
Tabii ki. Zor. Evet.
Evet.
Ama deneyeceğiz.
Tabii.
Patlayana kadar da herhalde gideriz.
Aynen öyle.
Evet, bir de şöyle bir şey var. Şimdi hepimiz, çoğumuzun daha doğrusu vanilla bir kitlesi var. Vanilla'yı seviyoruz. Yani oynayacağımız modlu da böyle hardcore bir ekstrem modlu olmayacak arkadaşlar. Böyle
Aynen. Vanilla Plus tadında.
Evet. Vanilla severlerin de anlayabileceği, yapabileceği, biraz böyle Vanilla Plus gibi bir şey diyebileceğimiz basit güzel bir modlu olacak.
Artı mod olduğu için hani yani direkt teknik gelmesin aklınıza sadece. Zaten multi oynuyoruz. Multi'de de biraz role play'ler, eğlenceler, oyunlar olması gerekir. Yani daha çok süsleme paketlerini çok daha fazla kullanırız galiba.
Aynen öyle.
Aynen. Böyle hiçbirimizi zorlamayacak, hani kolay anlaşılabilir, biraz macera, biraz teknik böyle güzel bir Vanilla Plus dediğimiz işte bir seriyi düşünüyoruz. Ama hani çok da dediğimiz gibi bu kadar kalabalık multi bir modlu da açıkçası üzerinde çalışıyoruz. Daha doğrusu Ali bu konuda bayağı çalışıyor. İnşallah çok büyük bir sıkıntı olmazsa başlayacağız. Öyle diyelim yani.
Aynen öyle.
Ama
Onun sözünü vermiş
Peki
üzerinde çalışıyoruz.
olalım.
Survival nasıl gidiyor? Bir survival multi planınız var mı?
Var var.
Var mı? Tamam o zaman. Bu kadar yeter.
Olmaz mı abi ya?
Spoiler'ını vermeyelim o zaman. Güzel bir şeyler bekliyorum o zaman.
Tamam, <laughs> o tamam, onu konuşacağız. O aramızda. Dur bakalım.
Tamam.
O zaman
Ama bir iki gün içerisinde bir ha, onu da söyleyelim ya.
Drama hiç konuşmadı yalnız. Orada bir çocuk geziyor drama diye.
Evet. Bu
Kim bu ya?
Bu yeni geldi abi seriye, ekibe
Kim bu ya?
Ama basma.
biliyorsunuz.
Ha.
<laughs>
Ve öldürdü.
Ben buradayım abi, ben buradaydım. Ne dediniz abi?
Tamam. Nerede acaba?
Ya Oğuz buradaydı en son.
Aa, Murat abi ölmüş.
Murat değil o, Murat değil, Drama.
Aa.
Drama Murat'ın eski hesabı bu arada.
<chuckles>
Yıllar önce oynadığı hesap.
Abi. <chuckles>
Biliyorum. Hatırlayanlar var mı?
Serinin ilk öleni ben olmuştum. Murat son öleni de son oldu.
<chuckles>
Son öleni de <chuckles> Murat abi oldu.
Bence o son demeden son olmaz da neyse.
Onu Oğuz belirler diyorsunuz yani.
Aynen.
Abi merkezde neler yapmışız? Böyle bir çevreye ufaktan da göz atalım.
Hadi bir turlayalım. Hadi merkezi gezip şey yapalım.
Aynen. Yani bir böyle şöyle netleştirmek son bir şey daha söylemek istiyorum arkadaşlar dağılmadan. Biz böyle şöyle bir F5 ile hatta hepimizi birlikte çekeyim. Bu şekilde hep birlikte bir ekibiz arkadaşlar. Ama bu seri olur, ama modlu olur, ama survival olur. Hep birlikte beraberiz ve oynamaya devam edeceğiz. Bizden yeni şeyleri bekleyin. Önümüzdeki günlerde size güzel sürprizlerimiz olacak.
Abi.
Beklemeyin, bekleyin. Hangisi? Beklesinler, beklemesinler mi? <chuckles>
Yani yeni şeyler bekleyin. Önümüzdeki günler güzel sürprizlerimiz olacak.
Tamam. Hadi bir turlayalım.
Abi sizlere çok önemli bir davetim olacak. Bu seride güzel bir nokta olan hepinizi balkona
Evet.
Allah.
davet ediyorum.
Balkon. Aa, balkon.
Hadi bakalım.
Gelin buradan son kez bir manzaraya bakalım.
Yalnız ortalığı yakma biliyor musun?
Gölet başında.
Oğuz. Çünkü bu haritayı paylaşacağız videonun linkinde. Harita kalsın geriye. Paylaşacak bir şey kalsın.
Bu balkon hepimize yeter abi.
Hop, hop.
Çökmez.
Balkon çökmesin.
Evet. Ben o zaman bir balkon konuşması yaparım ben oradan.
<laughs>
<chuckles>
Hüseyin patikleri giymedik.
Abi direkt şeye atladık.
A!
Kapıdan girmedik ya.
Artık neyse ya.
Ha, tamam hadi.
Aa kim o? Kim o Yasin abi?
Şimdi bugüne özel tüm dükkanlar beleş mi o zaman?
Ha.
Allah başlar.
Şeker kamışı hariç.
A! <chuckles>
Adam ne kamışmış arkadaş.
Ragovay söyledi bana.
Balkona in ya, gel balkona gel. Buraya sıkışırız.
Ben
Abi atmayın. <chuckles>
Oğuz Allah.
7'yi aldıktan sonra ilk önce şeker kamışını dükkanını yağmalayacağım ben.
Oğuz seni buraya trolle diye mi gönderdiler abi özel olarak?
Abi özlemişim oyunu ya.
Ha? Oyunu mu? Yani başka bir şey mi?
Kaç oldu abi? <laughs>
<laughs>
Lan oğlum bak öleceğim.
Haydi o zaman bakalım.
Abi atmayın aşağı harbiden.
Şöyle bir bakın.
Hadi sıkışın hadi.
Hadi sıkış. Son bir fotoğraf alalım.
Tamam millet. Şimdi
Şöyle evet dön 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 bakalım.
aynen. Buradan sonra herkes kendi kaydını alır herhalde.
Bir dakika, bir dakika.
Ve son bir hep beraber kaydımızı verelim. Kadim Craft'ta son görüntü.
Balkon sefası.
Haydi bakalım.
Çektiniz mi?
Oğuz senin gözler kapalı çıktı.
Bir daha çek.
<chuckles> Oğuz ya.
<laughs> Bir daha çek diye bir de ya.
Emre abi sana kulak yapmışlar abi.
O kim? Aşağı atlayan kim? Gelsin gene.
Atmadı, Oğuz attı.
Geliyorum. Ha gelemiyorum. Geldim.
Heh.
Hoppa. Hadi bakalım.
Hop tamam.